Tüketiciden bahsedeyim size biraz. İhtiyaçların mal ve hizmetler aracılığıyla giderilmesine tüketim diyoruz. O zaman tüketimi de oturtmuş olduk, değil mi? Buna göre mal ve hizmetleri kullanan kişiye de tüketici denir. Peki tüketici ne elde etmek ister tüketim sonucu? Fayda. O zaman faydanın tanımında yazalım. Mal ve hizmetler. Kendi kendine çıkıyor bakın. Mal ve hizmetlerin ihtiyaçları karşılaması sonucu bireylerin elde ettiği tatmindir. Bitti. Güzel. Peki bu malların bir değeri var değil mi? Çünkü ne dedik? Biz serbest mallarla değil kıt mallarla ilgileniyoruz. O zaman bunun bir bedeli, bir değeri var. O zaman önce o değeri halledelim. Sonra bu değerin bizde yarattığı tercih kavramını, yaratmak zorunda olduğu, yapmamız gereken tercih mevzusuna girelim. Bu arada değer subjektiftir, kişiden kişiye değişir tabii ki ama burada fayda için kardinal ve ordinal bakış açısı değiştirecek. Peki o zaman burada mutlaka bir şey yapmamız gerekiyor değil mi? Tercih. Bu tercihi neye göre yapıyoruz? Bu tercihi yaptığımız şeyin adı, tercih yaparken katlandığımız şeyin adı alternatif maliyet. Güzel. Peki alternatif maliyet nedir? Yapılan bir tercih sonucu vazgeçilen en iyi alternatife fırsat maliyeti denir. Ve fırsat maliyeti Von Wieser nasıl derseniz. Burada en önemli unsur vazgeçilen en iyi alternatif kavramıdır. Tamam. Buna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Buradaki en önemli unsur vazgeçilen en iyi alternatif. Çünkü yapılan bir tercih sonucu vazgeçilen her şey fırsat maliyeti değildir. Vazgeçilen en iyi alternatiftir. Hep söylerim bunu. Sayıştay'da bir tane soru vardı. Sadece bu cümleyle, bu kelimeyle hatta yakalayabiliyordunuz soruyu. Lütfen dikkat edin. Alternatif maliyeti de halletmiş bulunuyoruz. Şimdi devam edelim. Burada ayrımlara girelim. Mesela mikro makro ayrımına, normatif pozitif ayrımına girelim. Önce isterseniz normatif pozitif iktisat ayrımı yapalım. Şimdi iktisadı kendi içinde birkaç dala ayırabilirsiniz. Bunlardan biri normatif iktisat, diğeri pozitif. Normatif iktisat olması gerekeni inceler, değil mi? Şöyle, piyasa yapısı tam rekabetçi mi olmalı, eksik rekabetçi mi olmalı? Peki gelir dağılımı adil mi olmalı yoksa adil olmamalı mı? Hedef tam istihdam mıdır, eksik istihdam mıdır?
Güzel. O zaman mesela bu konular normatif iktisadın konusudur. Değil mi? Olması gerekenler. Pozitif ne der? Pozitif ise olanı inceler. Yani olan tam rekabet değil, eksik rekabet. Piyasa yapısı monopolcü, tekelci, oligopolcü, değil mi? Gelir dağılımı gerçek olanı, yani adaletsiz olanı ölçüyorsanız pozitif iktisat olanı gösteriyorsunuz. Eksik ya da aşırı istihdam, enflasyon ya da deflasyon gibi konular o zaman pozitif iktisadın alanına girer. Burada şu ayrımı da konuşabiliriz tabii ki. <clears throat> Olması gereken subjektif bir durum olarak ifade edilebilir. Bu ise daha objektif, yani var olan durum olduğu için sana bana göre değişmez. Bu ayrımı kim yapmıştır? Güzel. Bir ayrım daha yapalım mı? Daha çok kullandığımız bir ayrım mikro makro. Burada yapılan en büyük hatalardan biri şu. Küçük şeyler mikro, büyük şeyler makro gibi yanlış bir ayrıma düşersek işte bu biraz canımızı sıkar. Ekonomik birimlerin büyük olanını makro, küçük olanını mikro inceler diyemezsiniz. Dememelisiniz. Burada hareketle mikro ekonomik birimleri ayrı ayrı inceler. Yani bir şirket global de olsa, yerel de olsa bir şirket olduğu için mikro iktisadın konusudur. O yüzden fayda teorisi, tüketim teorisi, talep teorisi, piyasa teorisi falan filan bunlar ekonomik birimleri ayrı ayrı incelediği için mikro iktisadın konusudur. Makro iktisat ise ekonomik birimleri bir bütün halinde inceler. Yani ayırmaz. Burada da anahtar kelime dolayısıyla bu. Burada lütfen ülke ise makro, şuysa mikro falan gibi yanlış ezberlere dalmayın. Bunu örneklendireceğim. Mesela gayri safi yurt içi hasıla, milli hasıla, enflasyon, işsizlik, toplam arz, toplam talep gibi konular makro iktisadın konusudur. Bakın toplulaştırılmış konular. Burada unutmamamız gereken şeylerden biri mikro iktisadın temel varsayımı ceteris paribus'tur. Diğer değişkenler sabitken demek değil mi? Ceteris paribus. Diğer değişkenler sabitken. Mikro iktisadın temel varsayımıdır. Makro iktisadın temel varsayımı ise mutatis mutandis, mutatis mutantis de diyorlar. Bunun tanımı ne? Gerekli değişiklikler yapıldıktan sonra demektir. Yani makroya bir design ile başlıyoruz aslında klasiklere göre, Keynes'e göre vesaire vesaire. Şimdi bir örnek yapalım. Türkiye'nin dış ticareti son 5 yılın en yüksek açığını verdi. Mikro mudur, makro mudur bu?
Samsung firmasının tüm dünyada ürettiği telefon sayısı. Peki Türkiye'nin domates üretimi? Şimdi Türkiye'nin domates üretimi mikro iktisattır arkadaşlar. Tamam. Peki dünyanın domates üretimi o mikro mudur makro mudur? Arkadaşlar dünyanın domates üretimi de mikrodur. Metaforik olarak da söylersek makroyu bir orman, mikroyu ise bundan çekilmiş bir ağaç olarak ifade edebilirsiniz. Bakın soruyu şöyle değiştireyim. Türkiye'de sadece domates yetiştirildiği varsayımı altında Türkiye'nin domates üretimi mikro mudur, makro mudur? Ya ne oldu? O zaman makro oldu, değil mi? Peki. Şimdi bir de çok konuştuğumuz burada ekonomik karar birimleri var. Ekonomik karar birimleri şöyledir. Ekonomide aslında kimlerin karar verip kimlerin karar verici şeyinde olduğunu, konumunda olduğuna bakıyoruz bir anlamda burada. Hane halkı zaten mutlaka yazmamız gereken şeylerden biri. Devlet neden olmasın? Firmalar neden olmasın? Bir de sağdan sağdan dış aleme ekleyelim. Mesela hane halkı ve firma arasında firmalar hane halkına ne satabilir? Mal ve hizmet satabilir mi? Firma bu mal ve hizmetin üreticisi, hane halkı tüketicisi desem sorun olur mu? Firma bu emeğin tüketicisi, hane halkı ise üreticisidir. Hane halkıyla devlet arasında nasıl bir alışveriş ilişkisi vardır? Mesela devlet hane halkına ne satar? Ne verir? Hizmet, hatta mal ve hizmet.
Evet.
Bu hizmetin tüketicisi hane halkı, üreticisi kim? Devlet. Peki hane halkı devlete ne verebilir, ne satabilir? Devlet ve firmalar arasında karşılıklı olarak mal ve hizmet akışı vardır. Dolayısıyla hem firmalar hem devlet üretici ve tüketici olurlar. Şimdi şuraya bir not yazıp dış aleme geçeceğim. Eğer ekonomi dışa kapalı ise hane halkı, devlet ve firmalar ekonomik karar birimi olarak nitelendirilir. Eğer ekonomi dışa açıksa dış alem bu karar birimlerine eklenir. O zaman dış alem mevzusunda firmalar üzerinden konuşalım. Firmalar dış aleme mal ve hizmet satıyorsa bunun teknik adı hatırlarsanız ihracattır. Dış alem bu mal ve hizmetin tüketicisi, firmalar üreticisi olur.
Bunun tam tersi diye düşünürsek dış alemden firmalara bir mal ve hizmet akışı varsa bunun da teknik adı ithalattır. Bu sefer de firmalar bunun tüketicisi, devlet, özür dilerim dış alem üreticisi olur. Ulusal ekonominin temel sorunları. Çokça kullanılan kavramlardan biridir. Aslında kabaca 3 ya da 4 başlık özelinde anlatılır. Bazı kaynaklar bunu uzatabiliyor, çeşitlendirebiliyor ama temelde aynı unsurlardır. Yani çeşitlendiren kaynaklar görebilirsiniz. İşte bunu 6-7 tane ne kadar üretilecek, şimdi öyle yapılacak, böyle yapılacak, ayrı ayrı yazanlar olabiliyor. Ama gerek yok. Sakince şu soruların cevabını arıyoruz ekonominin temellerinde. Birinci soru, birinci sorun ya da nasıl derseniz hangi mallar ne miktarda üretilecek? Bu soru bizi şu mevzuya götürüyor. Şöyle adlandırılıyor daha doğrusu. Dağılımda etkinlik. İkincisi de, ikinci soruda mallar nasıl üretilecek? Bu da önemli bir soru bizim için. Bu soru da bizi üretimde etkinlik kavramına taşıyacak. Bunlar sonra bizim için önemli olacak. Üretimde etkinlik. Üçüncü unsur, bu mallar kimin için üretilecek? Bu da önemli bir soru. Bu da bizi bölüşümde etkinlik kavramıyla tanıştıracak. Bu bölüşümde etkinlik, malların kimin için üretileceği mevzusu gerçekten önemli bizim için. Önemli çünkü bir ekonomide eğer hem bölüşümde hem de üretimde etkinliği sağlamışsanız bu ekonomik etkinliği de sağlamışsınız demektir. Yani hem bunu hem bunu ikisini birden üretimde etkinlik ve bölüşümde etkinliği birlikte sağlamışsanız bu aynı zamanda ekonomik etkinliği sağlamışsınız demektir. Bu sınav sorusu olabilir. Dikkat edin. Tamam, bunu unutmuyoruz. Şimdi dördüncü soruya geçmeden bu üretimde etkinlik, yani malların nasıl üretileceği mevzusunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Nasıl üretilebilir? Mesela emek yoğun üretilebilir. Burada hep uyarırım. Şu hatayı yapmayın. Emek yoğun demek sadece emek kullanılarak üretim yapılıyor, sermaye hiç kullanılmıyor demek değildir. Emek yoğun baş harflerini kullanırsam emeğin sermayeye göre daha fazla kullanıldığını gösterir. Çünkü bunun tam tersi de olabilir. Ona da teknoloji yoğun ya da sermaye yoğun diyoruz. Burada da sermaye emeğe göre daha fazla kullanılıyor. Tam kapasite ya da diğer bir ifade tam istihdam sorunu.
Bu da dördüncü ya da modern anlamda temel sorun olarak ifade ediyor. Şimdi bir fabrika kurarken bile ne miktarda hangi mal üreteceğiz? Yani bardak mı üreteceğiz, çanak mı üreteceğiz, çorap mı üreteceğiz, gözlük mü üreteceğiz? Bu önemli. Bunun için fizibilite çalışmaları yapılıyor. Sonra nasıl üreteceğiz? Daha çok işçiyle mi? Daha çok makine teçhizatla mı? Bu önemli. Japonya'daysanız tercihiniz başka olur. İşte Pakistan'daysanız tercihiniz başka olur. Kimin için üretilecek? Orada popülasyona bakacaksınız. Hindistan, Pakistan'da çok fazla yaşlılar için üretmezsiniz. Tabii ki yaşlılar için üretirsiniz ama daha çok nüfus genç ve çocuk. Türkiye, Brezilya gibi Güney Amerika ülkelerinde de böyle. Ama Japonya, ne bileyim Kuzey Avrupa ülkelerinde nasıl? Yaşlı ölmüyorlar. Dolayısıyla burada buna bakmanız lazım. Kimin için üreteceğiz? Bir de hangi kapasitede üreteceksiniz? Optimum kapasitede mi? Aşırı kapasitede mi? Ne bileyim eksik kapasitede mi? Bu da sorun olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum, bunu unutmuyoruz. Karşımıza çıkabilir. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi o zaman ekonomik sistemlerden kabaca bahsedeyim. Bunlardan biri piyasa ekonomisi ya da diğer bir adıyla kapitalizm. Diğeri ise tam tersi kumanda ekonomisi ya da sosyalizm. O bunların ikisinin karmasına da tahmin edeceğiniz üzere karma ekonomi ya da karma ekonomik sistem deniyor. Aslında mantıkları oldukça kolay. Mesela piyasa ekonomisinde devlet ekonomiye müdahale etmez. Ama tam tersi kumanda ekonomisinde durum nasıldır? Deliler gibi müdahaleden bahsederiz değil mi burada? Ciddi bir müdahaleden hatta bahsederiz. Devlet ekonomiye müdahale eder. Şeyde nasıl? Karma sistemde nasıl peki? Devletin orada müdahalesi daha sınırlıdır değil mi? Devlet sınırlı müdahalede bulunur. Gerekli gördüğü yerde. Peki burada şeye karar veren kimdir? Fiyat ve miktara kim karar verir piyasa ekonomisinde? Fiyat ve miktar piyasa tarafından belirlenir. Şeyde kim tarafından belirleniyor? Kumanda ekonomisinde otorite değil mi? Fiyat ve miktar devlet ya da otorite fark etmez. Güzel. Şeyde nasıl durum? Karmada fiyat ve miktar genelde piyasa tarafından belirlenir. Devlet gerekli gördüğü yerde müdahale eder. Özel mülkiyet vardır. Peki şeyde var mıdır? Kumanda ekonomisinde yok. Üretim faktörleri açısından özel mülkiyet yoktur. Şeyde var mıdır? Karma ekonomide hem devlet hem de özel, yani hem kamu hem de özel mülkiyet vardır. Türkiye bunlardan hangisi? Hangisinde?